Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Tayfun Bilgin Azizoğlu. Bugün size Hatay usulü mücver yapacağım. Mücveri yapmadan önce size malzemelerimi sunmak istiyorum. Mücverin malzemelerinde ana malzeme olarak taze soğan, 2 bağ, 2 bağ maydanoz. Bunları güzel bir şekilde, ince bir şekilde doğrayarak bir kapta toparlıyorsunuz. Aynı zamanda bir avuca denk gelecek şekilde sarımsak, bir kaşık yemek kaşığı karabiber, 1 yemek kaşığı nane, 1 çay kaşığı kabartma tozu, 1 yemek kaşığı kimyon, İsteğe göre değişebilir. Kimisi kimyondan hoşlanmayabilir. 1 yemek kaşığı tuz ve 1 yemek kaşığı toz biber. Aynı zamanda 5 adet yumurta ve bir su bardağı da diyebiliriz, kulplu bardak da diyebiliriz, un. Tabii ki unu isteğe göre, karışıma göre değiştirebiliyoruz. Şu an malzemelerimi size karıştırarak pişmeden önceki hazırlık aşamasını göstereceğim. Önce sarımsağımı karıştırıyorum. Görüyorsunuz. Daha sonra yumurta. Daha sonra toz biberimi, daha önceden karışımların ölçülerini kendim ayarladığım için direkt atabiliyorum. Naneyi karıştırıyorum. Karabiber ve tuz. Ve bu karışımı en son unu katarak elinizde eldiven olmasına dikkat ederseniz daha güzel olur. Güzelce karıştırıyoruz. Videomuzun devamında karışımı, hazırladığımız karışımı pişirme safhasını size sunacağım. Kanalıma tekrar hoş geldiniz. Beni izlemeye ve beni takip etmeye devam edin.